Arkadaşlar hepinize merhaba. Sunucumuza gelmek isteyenler e, yorum atsın. Şöyle portalımız var. Sonra araba dükkanımız var. Otelimiz var. Bizim kendi evimiz var. üç kişi şu an. Burayı hep üç kişi yaptık. İşte dükkan var, kasaba, altın falan şey yapıyorum. Belediye binası. Sonra satılık evler. Bir tane daha dükkan. Sonra hedef şeyi, hapishane. Daha şeyler bir hep yapacağız yani. Sa- gelenler yani gelenlerle birlik olup belki buraya yani ki yeni kasaba açarız, buraya savaş açarız. Ama yani mesela üç kişiyiz ya, ikimiz yeni kasaba kurar, birbirimize saldırırız. Sunucuya gelmek isteyenler yorum yazsın. Ee, şöyle yani gelirseniz hem bizim için çok iyi olur. Sadece bilgisayardan gelinebiliyor. Yani sunucuya gelmek isteyenler yoruma yazsın. Bekliyoruz.